Merhabalar, selamlar kıymetli dostlar. Şu an internetten satın almış olduğum gri düz bir triko elbise var önümde. Bunu biraz daha e, üzerinde çalışarak daha dekoratif bir hale getirmek için bazı çalışmalar yapacağım. Son halini paylaşmadan önce görmenizi istediğim detayları paylaşıyorum sizlerle arkadaşlar. Ben siyah bir dantel geçirerek hem kollarını hem de eteğinin uç kesimlerini e, süsledim arkadaşlar. Bunu yaparken de belirtmek istediğim nokta şu. Özellikle elbisenin etek kısmı dar olduğu için esnemeyen bir dantel veya tül, şerit herhangi bir şey kullandığınız zaman adım atmakta sorun yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın benim tercih ettiğim lastikli. E, zaten elde iğne ile diktim ve dikerken de ona özen göstererek çok sık bir şekilde, çok sert bir şekilde dikmemeye özen gösterdim. Kollarını da rahatlıkla hareket ettirebilirsiniz. Eteğinde de adım atmakta bu şekilde bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Eski bir broş buldum. Bu şekilde yakından görmenizi istiyorum. Birazcık dağılmış bir durumda. İğnesinin yeri kaymış. Şimdi ben bunu iğne ve iplik ile arkadan tutturmak istiyorum arkadaşlar. Ee, iğnenin yerini de değiştirerek güzel bir hale geleceğini düşünüyorum. Tekrar bir ayrıntı ekler miyim bilemiyorum. Ama koldaki ve etekteki tül detaylarıyla birlikte e, üzerindeki tüyler ve tüller çok şık duracaktır diye düşünüyorum. Bu arada eski videolarımızı izlemiş olan arkadaşların belki rastlamış olabileceği şeyler var arkadaşlar. E, psikoloji ve sanat sayfamızda üretmenin bir insana ne kadar iyi geldiği ve ne kadar iyileştirici bir rol üstlendiği üzere. E, psikoloji ve sanat sayfamızda bununla alakalı videolarımız oldu. Yani sanat terapisinde bizler ne yapıyoruz? Çocuklarla ilgili olarak, yetişkinlerle ilgili olarak üretmenin keyfine varmayı, insanları hayata bağlayan bir araç olarak kullanıyoruz. Bir insanın depresyondan çıkması, hayatta yapmış olduğu ya da yapmak istediği hayallerine bağlı, çalışmalarına bağlı arkadaşlar. Yani sizi hayata bağlayan bir şeyler varsa, hobileriniz varsa, keyif aldığınız şeyler varsa, zevk aldığınız şeyler varsa depresyondan çıkarsınız. Ama depresyonda olan bir insan ne ister? Daima uyumak ister, insanları görmek istemez, yalnız kalmak ister. E, hayata dair tutunacak bir dalı kalmamıştır onun açıkçası. Ve bu anlamda dediğim gibi en iyileştirici faktörlerden bir tanesi de bir şeyler üretmek. Bu sanat da olabilir, başka bir yöntem ile de olabilir, fark etmez. Ama dediğim gibi kendinizi tanımak, çocuklarınızı tanımak, onların ilgi ve yeteneklerini keşfetmek bu anlamda sizlere güç verecektir. Şimdi içinde bulunduğumuz pandemi dönemini düşündüğümüz zaman Özellikle e, ciddi bir korku psikolojisi tüm dünyaya hakim olmaya başladı. Hayatımıza birdenbire giren maske ve mesafe kavramı bizleri olumsuz manada etkiliyor arkadaşlar. Yani e, sosyal iletişimler kuramadığımız, hayatımızı daha çok dijital dünya üzerinden devam ettirdiğimiz, işte alışverişimizden tutun da sevdiğimiz insanlarla dahi ekranlar aracılığıyla görüştüğümüz ve iletişim kurduğumuz bir döneme girmiş bulunmaktayız. Ve bu ister istemez e, bizlerin üzerinde ciddi bir strese neden olabiliyor. Ve pandemiye karşı bizi güçlendirecek en önemli etkenlerden bir tanesi de nedir? Moral ve motivasyonumuzun iyi olması. Bağışıklık sistemimiz. Her ne kadar biyolojik olarak temizliğimize, beslenmemize, sporumuza belki dikkat ediyor olsak bile arkadaşlar, psikolojik sağlığımıza dikkat etmediğimiz takdirde e, bağışıklık sistemimizin güçlenme imkanı ve ihtimali yok. Bu anlamda kendimizi çok iyi tanımalıyız, hayata tutunacak faktörleri tespit etmeliyiz ve şükreden insanlar olmalıyız. Bu bizim ruh sağlığımızı olumlu yönde etkileyecek en önemli faktörlerden bir tanesi kıymetli arkadaşlar. E, ruhsal, zihinsel ve bedensel olarak sağlam olmak, bir bütün olarak kendimizi iyileştiriyor olmak çok önemli bir faktör. Yani güzel düşünen bir insan güzel şeyler hisseder. Güzel hisseden bir insanın beden sağlığı da ruh sağlığı da ne yapar? Olumlu yönde değişir. Ama düşüncelerimiz olumsuz olduğu takdirde, yani sizler e, meyvelerin hep kötüsünü gördüğünüz zaman, hep çürüklerine odaklandığınız zaman iyi şeyleri fark edemezsiniz. Hayatta da böyle hep şikayet ettiğimiz unsurlar artarsa, e, hep hoşlanmadığımız şeylere bakarsak, hep sevmediğimiz insanları düşünürsek şikayetimiz artar, şükrümüz azalır. Ama bizim istediğimiz şey ne? Şükrümüzü artırmak ve şikayetlerimizden uzaklaşmak. Bu ikisi siyah ve beyaz kadar birbirine zıt kavramlar. Biz nasıl bir yörüngeye duygularımızı götürüyorsak o yörüngede de ne yapmış oluyoruz? Davranışlarımızı değiştirmiş oluyoruz. Yani bizler şükreden insanlar olduğumuz zaman şikayet edemiyoruz. Şikayet eden insanlar olduğumuz zaman da şükredemiyoruz kıymetli arkadaşlar. Bütün bu kavramlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Psikolojik sağlamlığımızı artırmamız gerekiyor. Elbisemizin son halini paylaşmak istiyorum. Broşumuzu biraz daha yakından görebiliriz. Ben biraz toparladım. Arkayı sabitlemedim. Bildiğiniz gibi iğnelik vardı arkadaşlar. İğnelikle birlikte başka elbiselerle de kullanılabilir ya da bunun üzerine yelek veya hırka alındığı takdirde çıkarılabilecek şekilde tasarlandı. Evet, kol detaylarını hatırlıyorsunuz. Etek detayları aynı şekilde.
Düz gri bir elbisedense e, siyahla renklendirilmiş bir hali benim tercihim oldu arkadaşlar. Sizler de kendi tercihlerinizde zevklerinize uygun çalışmalar yapabilirsiniz. Ama unutmayalım ki bağışıklık sistemini güçlendiren en önemli faktörlerden bir tanesi de kendimizi iyi hissetmek. Lütfen kendinizi iyi hissedeceğiniz şeyleri bulun, tasarlayın ve uygulayın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.